Ne? Ahmet'e sakız ayarlayacakmışız.
Ahmet'e sakız. Hepsi hazır.
Ahmet'e sakız. Hepsi hazır oğlum, gel, hepsi hazır.
Gel oğlum gel.
Hepsi hazır ya, hepsi
Ahmet çok acıktı.
Hepsi hazır oğlum, gel sen.
ya.
Çok acıkmış bu adam.
Sana çikolatalı ekmek de hazır.
Hadi oğlum gel.
Gel.
Evet, evet.
Ahmet gel oğlum gel, hadi gel.
Sağlı gel Emrah. Az sağlı gel.
Umke'yi çağır, Umke'yi çağır.
Hadi Ahmet'im.
Sağlı.
Umke'yi çağır, şuraya gelsin.
Omke.
Ülke gel.
Hazır olun arkadaşlar.
Ahmet gel oğlum, hadi oğlum.
Hazır olun.
Gel oğlum, korkma korkma,
Aferin oğlum.
Gel oğlum.
gel gel, aferin oğlum.
Gel koçum. Ah yavrum.
Gel gel.
Gel oğlum.
La sen neredesin be?
Yürüyor.
Gel
Yürüyor.
Gel.
Ahmet'im, gel oğlum.
Gel,
Çıkartalım.
Adamsın be.
aferin oğlum.
Gel bakalım sen,
Gözünü tut.
Gel Ahmet'im.
gel gel gel.
Lan biz seni. Gel.
Dur, acele etme,
Tamam oğlum.
Gel.
Lamba
acele etme oğlum, acele etme.
Gel sen.
tutma, lamba. Gözüne lamba tutma.
Gel.
Dur dur bekle dur.
Gel oğlum.
Kafaya dikkat edin.
Tamam.
Çocuğun kafaya
Ana.
İyi, otur sen otur.
dikkat edin. Yatıracağım sırttan.
Otur he. Benim kucağıma otur oğlum.
Şefim lambayı Tamam oğlum.
Ben bayalamadım orada. Bir dakika.
Ahmet'ime bir bakabilir miyim ben ya?
Al kardeşim.
Bekle Ramazan Çavuş, müsaade et.
Tamam.
Arkadaşlar şuraya aç.
Bekleyin arkadaşlar. Ver.
Dediğim sedye düzenine geçirin aşağıya.